Amerika'dan gelen değişik kozalak çam örnekleri bulunmakta. Değişik kozalak çam örnekleri. Yurt dışından gelen çam örneklerimiz Amerikan orijinlidir birçoğu. Örneklerimiz farklı bitkilere ait olan. Ağaçlardan alınmış olan parçalar. Bu parçaları böyle bir koleksiyon haline, küçük küçük tablolar haline getirdik. Kozalaklar özellikle bunların tohumlarını taşımaktadır. Bu çiçeklerden tohumlar daha sonra şuradaki aralıklardan daha sonra rüzgarla dökülür. Bu şekilde. Yani vatandaşı bilinçlendirmek, bilgilendirmek mantar gruplarımız. Tabii şapka.
Gelenler.
Dünyanın farklı yerinden bize hediye edilen bitki örneğimiz. Dünyanın farklı yerlerinden de böyle hediye koleksiyon örneklerimiz mevcuttur. Hiçbir şekilde küf ve nem olmadığı müddetçe 200, 250, 300 yıl kadar bitki örneklerimiz aynen bu şekilde yaşayabilmektedir. 78 yılında Amerika'dan toplanmış, toplayıcısının kendi bir bayan, Miss Stratton isminde bir bayan, 1878 Ekim ayında toplamış. Kendi el yazısıyla, kendi mürekkebiyle halen daha etiketi üzerinde durup, kendi kurutup, kendi kartonuna da kendisi yapıştırmış. Burada şu anda kurutulmuş olan, özellikle bölgemize ait, bölgemizin doğasından, dağlarından, meralarından, çayırlarından toplanmış 25.000 bitkiyi kuruttuktan sonra ve bilimsel olarak teşhis ettikten sonra, bilimsel olarak kartonlara yapıştırdıktan sonra bunları özel koleksiyonumuzda topluyoruz. Etiketi, bitkinin kendi görüntüsü yapıştırılmış halde 25.300 civarında bitkimiz. Herbaryum kurutulmuş bitki ve bitki parçalarının bilimsel amaçlara uygun olarak saklandığı bir bilimsel koleksiyondur. Burası da 1983 yılında kuruldu. Seneye 40. yılı olacak. Özellikle burada yaklaşık 25.000 civarında kurutulmuş bitki örneği var. 25.300 civarında kurutulmuş bitki örneği var.
200-250 civarında mantar örneğimiz var. 500'e yakın tohum ve meyve örneklerimiz var. Bunun dışında 100-150 kadar odun ve kozalak örneklerimiz bulunmaktadır. 2 ve 3 taneye yakında fosil koleksiyon örneklerimiz mevcuttur. Bütün hepsi bunların botanik yani bitki parçalarıdır. Burada özellikle bilimsel amaçlara uygun olarak ve bölge insanlarına bitkileri ve doğayı sevdirmek üzere yeni gelişen nesillere, çocuklara, gençlere doğa ve bitki sevgisini aşılamak üzerine kurulmuş bir bilimsel koleksiyondur. Her yaştan insan grubuna burada çalışıp bitkileri tanıtmaya çalışıyoruz. Birçok yüksek lisans ve doktora çalışmasının da kaynakları buradadır. Her türlü bilimsel çalışmanın, araştırmanın ilk başladığı yer bitkiden geçer. Dolayısıyla bitkinin de ilk defa tanıtıldığı yer burasıdır. Bu sayılı herbaryumlardan biridir. 2009 Haziran ayında da uluslararası herbaryum indekslerine girmiştir. Kendi web sitemiz vardır. Yurt dışından ya da Türkiye'den herhangi bir araştırmacı hiç engelsiz bir şekilde sanal olarak herbaryuma girebilir. Örnekleri var mı yok mu, hangi örnekler var bunları görebilir. Bizi ziyaret etmek istiyorsa da bizimle iletişime geçip burada istediği bitkileri görebilir.